Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin. Nasılsınız bakalım? Bundan sonra beni sık sık bu kanalda göreceksiniz. Şimdi yorumlardan çok güzel yorumlar alıyorum. Böyle çok güzel Instagram üzerinden mesajlar alıyorum. Canlı yayın yapmamı da istiyorsunuz ama e, şu an canlı yayın düşünmüyorum. Çünkü canlı yayın çok uzun sürüyor arkadaşlar. Daha önce Instagram üzerinden canlı yayın yapmıştım. E, canlı yayınlarda önümü pek göremediğim için ben zamanı şu an böyle çok kısıtlı kullanıyorum ama kanalımız biraz daha büyüdükten sonra size söz veriyorum. Böyle en kötü haftada bir canlı yayın mutlaka yapacağım. Ee, ve dünyanın her yerinden izlenmek, güzel yorumlar e, almak benim için çok önemli. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Enerjimin böyle çok pozitif olduğunu söylüyorsunuz. Aslında genel olarak evet pozitif enerjideyim ama e, realist de bir insanım. Yani mesela ilişkilerde gördüğüm eksikler, e, olabilitesi olmayan durumları böyle net olarak söylüyorum. Biraz böyle nasıl diyeyim size, can sıkıcı olsa da aslında biraz gerçekçi bir insanım. Şimdi bugün harika bir açılımla geldim. Bugün enerjim de böyle harika. İnşallah bugün harika bir sonuç alırız bu açılımdan. Şimdi bugünkü açılımımızın konusu aklındaki kişi, sevdiğim, beklediğin kişi neden gelmiyor? Yani aranızdaki engel ne? Belki de size bir sürü e, yalanlar söyleyip bırakıp gitti bir anda. Şöyle var, aile problemlerim vesaire dedi. Ama şu anda da e, bir süreye ihtiyacım var dedi ve geri dönmedi. Ya da sizi bir anda sessiz sakin terk etti. Bakalım aranızdaki engel neymiş? Yani aranızdaki engele bir bakalım. Bu kişiyle aranızdaki engeller neymiş? Hadi bakalım. Şimdi yeni gelen ah çok konuşmak istiyor. Yeni gelen arkadaşlarım için tekrardan hatırlatayım. Şu kısım, yani şu orta bölüm bu kişinin, Allah çok konuşmak istiyor. Bol bol geliyor kartlar. E, bu kişinin gerçek düşüncesi, yani e, özünde neden gelmiyor? Aradaki engel ne? Bugün bize bu kısım onu söyleyecek tamamıyla. Hadi bakalım. Umarım bütünün hayrına olur. Bu bir kolektif açılımdır biliyorsunuz. Özel bir açılım değil. Benden özel danışmanlık almak isterseniz ilişkinizle alakalı, yaşantınızla alakalı e, açıklamalar kısmında iletişim numaram, Instagram adresim e, ve e-mail adresim mevcut. Bana oralardan ulaşabilirsiniz. Hayatınızla alakalı her konuda diyebilirim. İlişkiniz, yaşamınız, özel yaşantınız, enerjiniz. Çünkü ilişki koçluğu adı altında yaşam koçluğu yapıyorum. Özel bilinçaltı çalışmalarım var.
Ee, birçok çalışma yapıyorum. Kişiye özel tılsım çalışmalarım var. Bundan da daha önce bahsetmiştim. Sık sık da bahsediyorum. Yani imkansızın içerisinde bile bir imkan var. Pınar Hanım bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Pınar Hanım beni sevmiyor. Pınar Hanım beni seviyor mu? Pınar Hanım bir geleceğimiz var mı? Pınar Hanım ben bu kişiyi bekliyorum ama bu kişi benim kaderimde mi? Onunla evlenebilme ihtimalim var mı? Bunların hepsini sonuçlandırıyoruz arkadaşlar bu çalışmalarda. Yani gerçekte e, olması gereken ne varsa hayatınızda yedi gün, on bir, yirmi bir ve bir ay içerisinde gerçekten gerçekleşiyor. Bu kişiyle alakalı gelecekte hiç olma ihtimaliniz yoksa zaten mutlaka olumsuz bir durum da ortaya çıkıyor. Ama bu kişi sizin kaderinizde, geleceğinizde varsa, sevgi bağınız zayıfsa, üçüncü kişiler tarafından etkilenen bir ilişki ise mutlaka e, bu çalışmalar sonucunda ilişkiniz toparlanıyor. E, size özel yaptığım çalışmaların sonucunda. Hadi bakalım, şimdi çok konuşmayayım da ben güzel güzel böyle bir enerji de alayım. Nasılmış bu ilişkinin enerjisi? Ya bu videoyu çekene kadar bugün böyle, yani hala şu an korkuyorum bir şey olacak diye. Bugün sanki video çekmemem gerekiyormuş <laughs> gibi ama ben dayanamadım çünkü bölünüyor, bir aksilik oluyor. Çalmayan kapım çalıyor, garip garip şeyler oluyor. Ama ben böyle azimle, ısrarla bu e, açılımı bugün sizinle paylaşacağım. Bugün yine tekrardan karşınızda olacağım. Hadi bakalım enerjimize. Ah ah ah. Hadi müjdemi isterim, müjdemi isterim. Bakın. Ay çok güzel ya. İlişkinizde mutlu günler geliyor arkadaşlar. Çabalarınız sonsuz kalmayacak. Evlenmek için ya da ayrıysanız kavuşmak için hazır olun. Ee, beraberliğinizde mutluluğu yakalayacaksınız. Yani olumlama yapın bol bol. Evliliği seçiyorum, mutluluğu seçiyorum, ee, kavuşmayı seçiyorum. O yüzden böyle nasıl diyeyim size, e, bu olumlu enerjinizin yaşamınıza katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür edin. Yani mutlaka e, bu enerji size çok kısa bir süre içerisinde sekiz gün, sekiz hafta, ayın sekiz, on sekiz, yirmi sekiz bu tarihler arasında yüzde yüz geliyor. Ay çok mutlu oldum. Şımarıklık yapmayın. Yani e, bazen nasıl diyeyim size, bekleriz, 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 bekleriz ya. Ya da e, bu kişiyle alakalı e, özel çalışmalar yaparız. O kişi bize gelir, şımarıklık yaparız. Ya istemiyorum deriz, nazlanırız, biraz sürünsün deriz. Lütfen bunu yapmayın. Çünkü bu ilişkinin temelinde zaten zorlu bir ilişki. Öyle görüyorum. Şimdi açacağız yavaş yavaş. Şımarıklık yapmayın. Olanı olduğu gibi kabul edin. Tabii aldatma, ihanet, yarı yolda bırakma, yalanlar konuşma vesaire vesaire yoksa şimdi açacağım ve bakacağız. Onun sonucunda e, bu ilişkiye bir şans daha verin. Şımarıklık yapmayın. Çünkü geliyor. <laughs> Geliyor gelmekte olan. Aradaki engeller ne onu da görelim de bakalım, geliyorsun ama.
Boğa burcu direkt burada arkadaşlar. Boğanın gücü, yani irade, güç, otorite. Bu kişi daha önce sizinle ilgili bir sorumluluktan kaçmış olabilir. Size karşı geri durmuş olabilir. E, altı gün altı hafta akrep, yengeç, balık da burada. altı gün altı hafta ayın altısı on altısı yirmi altısı bu tarihler arasında bir özür, bir telafi, bir adım gelecek. Yani bugüne kadar yaptığı her şeyden pişman olduğunu söyleyen, durumu telafi etmeye çalışan, sizden af dileyen, özür dileyen bir kişi olacak. Çünkü diyor ki ben seni kaybettim. Arada engeller var. Ailevi engeller olabilir, maddi manevi bir engel olabilir. Çünkü bugüne kadar bu ilişki resmen kaostan e, zarar görmüş ve bu kişi, karşınızdaki kişi, beni dinleyen taraf, inanılmaz kaostan beslenen kişi. Yani sürekli kaostan besleniyor. Belki de ilişkiniz çok güzel gidiyordu. Sürekli kavga çıkarıp huzursuzluk çıkarabiliyordu. Arkadaşlarınızla bir yere gidiyordunuz. Gitmek, e, gitmenize izin vermiyordu. Hayatınıza müdahale ediyordu. E, Birçok konuyla alakalı bu kişi aslında e, size zor zamanlar yaşatmış. Çünkü çok ciddi bir negatif enerji varmış üzerinde, maddi manevi ve ne istediğini bilmiyormuş ilişkisinde sizinle alakalı. O yüzden şu anda bir aydınlanma evresi var bu kişinin hayatında. Gerçek düşüncesine bakalım. Ah, ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor gerekli sorumluluğu alamadım. Seninle ilgili her konuda birlikteliklerim, birlikteliğimizde e, senin arkanda duramadım, sana sahip çıkamadım, sevgimi gösteremedim, sergileyemedim. Ben hep başarısız oldum diyen bir kişi var. E, yirmi yedi günlük bir enerjisinde ama sekiz gün sekiz hafta ayın sekizi itibariyle e, ya da yeni yeni farkına varacak olan, ki gördüğüm ben farkında artık. Böyle duygular şelale olacak ay su grubundayken, balık, yengeç ve e, akrep burcundayken, bu kişi de su grubu olduğu için şu an gördüğümde yoğun enerjisinde. E, siz de böyle nasıl diyeyim size, yalvar yakar bile gelecek olabilir. Aradaki engelleri kaldırdım diye. Çünkü ben diyor çıkmazdaydım, bir labirentin içerisindeydim, bir seçim yapmak zorundaydım ve bu evrede senden uzak durmak zorundaydım. Evet, sana ihanet ettim, arkandan iş çevirdim, kova ikizler burada bu arada. E, arkandan iş çevirdim terazi, sana sahip çıkamadım, sana çok kötü sözler sarf ettim, kendimden uzaklaştırdım. E, bunun için pişmanım diyen bir taraf var. Yani aslında e, her şeyin farkına varmış hayatıyla ilgili. Yani ne istediğini şu anda net olarak biliyor. Bu somut adım içinde tekrardan kapınızı çalacak.
Ve diyor ki artık ferahladım. Yani ben diyor hayatımda e, maddi manevi problemler olabilir, birçok şeyi aşamamış olabilirim ama artık ne istediğimi biliyorum diyor. Yani seninle e, bir yola girmek istiyorum diyor. O yüzden bu kişi biraz böyle aklı başına gelmiş, farkındalığı kendine gelmiş, aradaki engeller, aradaki engeller, zıtlıkların bitişi, bir depresyon geçişi yaşamış olabilirsiniz. Altılı bir zaman diliminde, altı gün, altı hafta, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı tarihlerinde. Bu kişiyle ilgili bir, nasıl diyeyim size, beni dinleyen taraf bir aksiyon alacaksınız. Belki meditasyon, belki şifalanma. Onunla ilgili bir çalışma sonucunda e, ilişkiniz böyle çok daha mutlu bir evreye girecek. Belki de çok gönülden dua ediyorsunuz. Belki de çok kalpten bir şeyler istiyorsunuz. E, ve bunun sonucunu da almaya yavaş yavaş emeklerinizin karşılığını başlıyorsunuz. Aslında ilişkiniz çok güzel giderken böyle nasıl diyeyim size, üçüncü kişiler kişiler tarafından böyle parmakla gösterilen bir ilişki olabilir. Belki eşiniz, belki eriliniz, belki dişiliniz sizi e, çok seviyor olabilir ve herkesin yanında bu sevgiyi de çok fazla gösteriyor olabilen bir karakter de olabilir. Çünkü siz böyle nasıl diyeyim size bir e, enerji düşüklüğü de olduğu için yıldız düşüklüğü, çabuk etkileniyorsunuz olumsuz enerjilerden ve bu ilişki tamamen böyle göze gelmiş ya. Sözlere gelmiş. Yani size çok büyük bir nazar değmiş ve bilincinde diyor ki teklif ediyorum. <laughs> Yani bu ilişkinin bir yükselme evresi gelmiş artık. Aslan, yay, koç burada. Yani böyle nasıl diyeyim size? Sizi alıp böyle göklere çıkaracak, tepelere çıkaracak. Eyfel Kulesi'ne çıkaracak ya, böyle en tepeye. Çok ciddi bir yükseliş var hayatınızda artık. Yani sizi telafi ettiği zaman bu sevgisiyle alakalı maddi manevi her konuda size cimrilik göstermiş olabilir. Size istediğiniz, hak ettiğiniz sevgiyi vermemiş olabilir. Uzak durmuş olabilir. Yansıtmamış olabilir ama artık o telafi için gelecek. Yani çok ciddi bir pişmanlığı var. Aradaki engeller dengeymiş yani. Denge, üçüncü kişi, yalanlar, sorumluluk alamayan korkak bir karaktermiş. Artık diyor ben çok e, kararlıyım. Ne istediğimi biliyorum hayatımda diyor. E, o yüzden sana bir adım atacağım. Sen bana kucak açacak mısın diyen bir eril bir dişil var karşınızda. Ay ne güzel çıktı bugün. Ve son olarak diyor ki Seni çok kıskanıyorum. Sosyal medyadan sizi uzaktan takip ediyor olabilir. Arkadaşları aracılığıyla haber alıyor olabilir. Ama sizden böyle elini tamamen çekmemiş bu kişi. Aranızda engeller de olabilir. Yani her yerden sizi engellemiş de olabilir. Bu bir yanıltma taktiği. Neden engellersiniz? Ben size söyleyeyim mi? Aslında kendinizi engellersiniz. Yani binde birdir o insandan kesinlikle nefret edip engellemeniz. Ben çalıştığım kişilerde de görüyorum. Pınar Hanım diyor. Yani ben aslında onu engellemiyorum. Kendimi engelliyorum. Çünkü açıyorum bakıyorum, açıyorum bakıyor, yazmıyor. E, ve onu çevrim içi gördükçe çıldırıyorum diyor. Yani aslında kendini bu durumdan uzaklaştırmak için önlem alan bir karakter. Yani biraz narsist ve bencil olduğu için, her zaman da ben merkezci olduğu için kendini düşündüğünden dolayı e, sizle arasına böyle engeller konmuş olabilir ama hiç korkmayın, bu kişi bu engeli bile e, kendini üzmemek için yapmış. Belki de sizi böyle çevrim içi gördükçe saldıracaktı. Bu ilişkinin temelde biraz daha uzaklığa ihtiyacı vardı. E, zaten arada toksik bir durum da var. Yani üçüncü kişilerden etkilenen, iradesini kontrol edemeyen, e, bencil, her zaman kendi bencilliğini ön plana sokan, kendi mutluluğu için yaşayan narsist bir karakter var karşınızda yani. O yüzden bu tarz kişileri e, Başak Oğlak mutlu etmek biraz da zor. E, siz bu süreçte ona ne kadar verdiyseniz bu kişi bunu görmeye yeni yeni başlamış, yeni yeni fark etmiş. Artık bu emeklerinizin karşılığını bu kişiden alacaksınız. Yani her zaman söylediğim bir şey var. Yaşamınızda kime emek verdiyseniz bu emeğin karşılığını ondan olmasa da başkalarından da alacaksınız diye. Ama siz bu emeğin karşılığını bu kişiden alacaksınız arkadaşlar. E, bu kişi size adım attığında, iki şans, ikinci şansı istediğinde ikinci şans mı, üçüncü şans mı, dördüncü şans mı siz karar vereceksiniz ona. E, ben ikinci şans olarak görüyorum. Temelde pişman olan ama biraz böyle nasıl diyeyim size, naz niyaz değil de biraz böyle somut bir adım bekleyin. Yani tepkinizi koyun. Sen bana bunu bunu böyle yapmıştın e, değil de, çünkü bir yüzleşme, bir zafer var. E, bu kişiyle mutlaka bir yüz yüze geleceksiniz. Bir böyle nasıl diyeyim size, kozlarınızı paylaşacaksınız. O evreyi iyi değerlendirin, iyi düşünün. Ne istediğinize çok iyi karar verin arkadaşlar. Çünkü bu kişi size geliyor. İsterseniz ikinci şans verirsiniz. Bazı ilişkilerin böyle ikinci şansa ihtiyacı vardır ama aldatma, ihanet, yalan söyleme, sürekli kandırma, sürekli yarı yolda bırakma. Bakın bir kere bırakan, iki kere bırakan, üçte dörtte de bırakır. O yüzden kimseye üçüncü ve dördüncü şansı vermeyin. Bu kendinize olan saygınızı yitirmeye başlamanız demektir. Çünkü ilişki içerisinde o kadar tutkulu, o kadar E, aradaki bağ güçlü oluyor ki bazen gerçeklerle yüzleşemiyoruz ve bu durumu maalesef kabul edemiyoruz. Bu durumdan tamamen arınmak sizin elinizde canlarım. Hadi bakalım, beni dinleyen taraf ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Biraz da size çekiyorum. Açılım o kadar güzel çıktı ki çok kurcalamak istemiyorum. Bu güzel enerjide bırakmak istiyorum. Beni dinleyen taraf beklenmedik bir durum içerisinde olduğu için, yani bu kayıp, bu kaos, bu aldatma, bu can yakan, sıkıntıya götüren durumlar, üzen durumlar, böyle bir yaprak gibisiniz ya. Oradan oraya savruluyorsunuz. Kimi dinleyeceğinizi, kime inanacağınızı şaşırmışsınız. Şu anda aşka inancınızı yitirmiş olabilirsiniz. Kendinize saygınızı yitirmiş olabilirsiniz. Ben bir daha böyle nasıl seveceğim de diye olabilirsiniz ama merak etmeyin. Sizin de böyle çok kale gibi güçlü olduğunuz bir zaman dilimi geliyor. Çünkü bu kişi size adım atacak ya temelde. O adım geldiğinde daha fazla <laughs> açmayacağım. Siz böyle küllerinizden yeniden doğacaksınız. Bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacaksınız. Bu kişi sizin kaybettiğiniz özgüveni yerine getirecek. Lütfen ego ve kibir çalıştırmayın. İntikam almaya kalkmayın. Bazen sizin de beslenmeye ihtiyacınız olabilir. Bu kişi size adım attığında lütfen egonuzu tatmin etmesine, size beslemesine izin verin. Eğer sizi beslemesine izin verirseniz siz de şifalanmış, iyileşmiş olursunuz. Temelde beni dinleyen taraf inanılmaz negatif enerjide. Lütfen kendiniz için bir şey yapın, şifa enerjisine girin. Çünkü açılımın genelinde yaparken çok böyle tıkanmadım ama şu an böyle bana aşırı bir negatif enerji var. Üçüncü kişiler tarafından size çok ciddi bir negatif enerji yapılmış olabilir. Belki de bu kişiyi çok seviyordunuz, çok iyi davranıyordunuz. Ama belli bir zaman sonra hırçınlaşmış, kavga çıkaran, sürekli huzursuzluk yaratan bir karakter haline gelmiş olabilirsiniz yaşamınızda bu negatif enerjilerden dolayı. Peki son olarak size ne söylemek istiyor bu kişi? Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Korkuyor çünkü. Sana gelmeyi çok düşündüm. Ve diyor ki seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Ve son olarak seni seviyorum diyor. Çok güzel. Yani sen mi gelsen ben mi gelsem? Çünkü egolu ve kibirli ya, biraz da narsist. Ne istediğini de bilmiyor. Biraz da kafası karışık ya. Sen mi gelsen ben mi gelsem ama sonunda seni seviyorum diyor yani. Aklım da karışık, kalbim de karışık. Sana gelmek istiyorum. Ee, egoluyum, biraz da kibirliyim. Ee, sana da ihtiyacım var gelecekte ama seni çok sevdiğimi de unutma diyor. Sen benim şu an kalbimdesin. Ne kadar geleyim mi gelmeyeyim enerjisinde olsa da sekiz gün sekiz hafta ayın altısı, on altısı, yirmi altısı bu tarihler arasında mutlaka altı haftalık bir süreçte size bir adımı olacak. Yani bu en azından aranızdaki sorunları çözüme kavuşturacak bir konuşma mutlaka gerçekleştirecek E, aranızda. Tabii ki siz de buna izin verirseniz. Ama bu ilişkinin kesinlikle bir şifa enerjisi çalıştırma ihtiyacı çok ama çok var. Hadi bakalım bir dilek tutun canlarım. Tutun bakalım. Tuttunuz mu? Tuttunuz. Hop. Diyor ki yapman gereken şey açık ve net bir dille iletişim kurup konunun muhatapları e, olan insanlar ile yüz yüze konuşmak. Yani diyorum ya, size geldiği zaman, adım attığı zaman öncelikle yapmanız gereken şey sorgulamayı bırakıp ilahi akış ve ilahi teslimiyet içinde olmaktır. Yani e, bu kişiye böyle istediğiniz somut olarak sizi inciten, üzen durumları çok güzel bir dille, agresyon göstermeden sakinlikle dile getirmeniz gerekiyor. Yani çözülemeyen bu hayatta hiçbir şey yoktur. Her zaman dediğim gibi kalbi güzel olan insanların hikayesi güzel biter arkadaşlar. Siz bunu zaten hak ettiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Çünkü alma verme dengemiz çok önemli. Ee, daha fazla video, daha fazla iletişim istiyorsanız lütfen bunları unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz de her şeyle alakalı bunların hepsinin bir çözümü var. Yeter ki yürekten inanın. İnanmak başarmanın yarısı değil tamamıdır. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım.